Monster Notebook YouTube kanalından herkese selamlar, ben Onur Binay. Bildiğiniz gibi Monster Notebook'lar oyun ve diğer yoğun grafik işlemi gerektiren uygulamalar için en iyi performans sunacak şekilde tasarlandı. Bu performansı en üst düzeye çıkarmak ve cihazınızdan en iyi şekilde yararlanmak için bazı önemli noktalara dikkat etmeniz gerekiyor. Peki bunlar neler? Bu videoda adım adım açıklayacağız. İlk olarak sürücüleriniz ve işletim sisteminiz güncel olmalı. Güncel sürücüler donanımınızın en iyi performansla çalışmasını sağlar ve güvenlik açıklarını kapatarak cihazınızı daha güvenli hale getirir. Buna ek yeni oyunlar ve uygulamalar için de gerekli uyumluluk elde edebilirsiniz. İşletim sistemi güncellemeleri için Windows Update'i kullanarak en son güncellemeleri kontrol edin ve de yükleyin. İkinci adım olarak cihazınızı şarja takılı bir şekilde kullanın. Peki bu neden önemli derseniz, çünkü şarja takılıyken cihazınız daha yüksek performans modlarında çalışabilir. Üçüncü adım olarak cihazınızı Monster Kontrol Merkezi üzerinden Turbo veya performans moduna alın. Bu oyunlar ve ağır uygulamalar için gerekli işlem gücünü size sağlayacak. Aynı zamanda cihazınız sistem kaynaklarını en iyi şekilde kullanarak performansı en üst seviyeye çıkarmış olacak. Bunun için Monster Notebook'unuzdan kontrol merkezi yazılımını açın. Bu arada kontrol merkezi yazılımlarının en güncel sürümlerini web sitemizden takip edebilirsiniz. Ardından performans modları sekmesini bulun, turbo veya performans modunu seçin. Bu modlar genellikle işlemci ve grafik kartının daha yüksek hızlarda çalışmasını sağlar. Şunu da belirtelim. Performans veya turbo modu yalnızca yüksek performans gerektiren durumlar için uygun. Ufak da bir dipnot, ofis kullanımında C P U'nun devamlı yüksek güç tüketimi yaptığını da unutmayın. Şimdi son adım olarak oyunlarınızı S S D'ye kurun. Sizlerin de bildiği gibi S S D'ler hard disklere göre çok daha hızlı veri okuma ve yazma hızlarına sahip. Bu sayede oyun içi yüklemelerde ve genel performansta iyileşme sağlıyorlar. Steam veya diğer oyun platformlarında oyunları kurarken kurulum yolunu S S D disk olarak seçerseniz yükleme sürelerini kısaltabilir ve daha akıcı bir oyun deneyimi yaşayabilirsiniz. Kısacası siz de bu adımları takip ederek Monster Notebook'unuzdan en iyi performansı ve de verimliliği elde edebilirsiniz. Unutmayın ki bilgisayarınızın bakımı ve güncellemeleri uzun ömürlü ve de keyifli bir kullanım için oldukça önemli. Eğer bu konu hakkında aklınıza takılan bir soru varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.